Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün alışılmışın dışında mevsimine uygun çilekli damla çikolatalı görmüş olduğunuz gibi bu muhteşem kurabiyemizi yapacağız. İster çay yanına, ister kahve yanına, isterseniz hiçbir şeye gerek kalmadan şu şekilde ikram edebileceğiniz bu kurabiyelerimiz gerçekten hem göz doldurucu hem de damak çatlatan bir kurabiye tarifi olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Buyurun bu güzel tarifimizi nasıl yapmışım beraber izleyelim. Kurabiyemizin yapımına başlayabiliriz. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içine 125 gram oda sıcaklığındaki margarinimi alıyorum. Gördüğünüz gibi oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ne kadar yumuşak olursa o kadar iyi olur. Ardından şu şekilde yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Margarin yerine tereyağı, sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanılabilir ama zeytinyağı biraz ağır olabilir. Şu şekilde biraz eziyorum. Zaten oda sıcaklığında olduğu için hemen eriyecektir. 1 çay bardağı pudra şekeri. Toz şekeri de olabilir fakat kurabiyenin yapısını bozabilir. Toz şekeriniz yoksa pudra şekeri videom var. Onu izleyerek evde siz de pudra şekeri yapabilirsiniz. 1 adet yumurtam. Onu da ekliyorum. Şu şekilde bir kase küp küp kesmiş olduğum çileğim vardı. Onu da ekliyorum. Artırıp azaltabilirsiniz. O size kalmış. Şu şekilde biraz karıştırdım. Son olarak bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyeceğiz. Burada 3 su bardağı elenmiş unum var. Fakat söylediğim gibi azar azar ekleyeceğim. Bu aşamadan sonra elimle yoğurarak devam ediyorum. Bir miktar un ekledim. Gördüğünüz gibi şu şekilde yoğuruyorum. İsterseniz çileği en sonda da ekleyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi başta da ekleyerek biraz ezebilirsiniz. Ben renginin pembe olması için bu şekilde başta ekledim. Unumuzu ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurum hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bu aşamaya kadar toplamda 3,5 su bardağı un kullandım ama söylediğim gibi un ölçüsü herkese değişebilir. Son olarak da şu şekilde yarım çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Eklemek zorunda değilsiniz. Ben biraz renk katması, biraz da zenginleşmesi için damla çikolatamı ekliyorum ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ve şekil verme aşamasındayız. İstediğiniz kurabiye aparatını kullanabilirsiniz. Hatta bir dondurma şekil verme aparatıyla da yapabilirsiniz. Ben bugün kolaya kaçacağım ve herkesin yapabilmesi için şu şekilde ceviz büyüklüğünde bir beze alıp onu avuç içinde şu şekilde yuvarlayarak biraz da üzerine basarsanız iyi olacaktır. Kabartma tozu kullandığımızı unutmadan şekillerin büyüklüğünü ona göre ayarlayın lütfen. Ve bu şekilde pişirme kağıdı koymuş olduğum tepsimi alıyorum. Tepsiyi yağlayabilirsiniz.
Bu şekilde şekil vermeye devam ediyorum. Vermiş olduğum malzeme listesi ve oluşturmuş olduğum bezenin büyüklüğü ile toplamda videoda görmüş olduğunuz gibi bu büyüklükte 20 adet kurabiye elde ettim. Kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında biraz pembeleşinceye kadar, daha doğrusu içi pişinceye kadar pişiriyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyemiz hazır ve son olarak üzerine eritmiş olduğum çikolatamı ekleyeceğim. Ben sütlü çikolata kullandım. 80 gram. Şu şekilde gösterelim. İsterseniz bitter çikolata kullanabilirsiniz ama acı olduğu için ve bu da tatlı bir tarif olduğu için açıkçası bitter çikolatayı tercih etmedim. Onun yerine şu şekilde sütlü çikolata tercih ettim. Arzuya göre istediğiniz şekilde süsleyerek sunum yapabilirsiniz. O da yine size kalmış. Ben toplamda bu tarif için 80 gram sütlü çikolata kullandım. Kurabiyem hazır. Görmüş olduğunuz gibi hepsine 80 gramlık sütlü çikolatamı ekledim. Şimdi buzdolabına alacağım ve çikolatam donana kadar buzdolabında bekleteceğim. Kurabiyelerimiz dolaptan çıktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Çikolatasının soğumasını bekledim ve daha sonra dolaptan çıkarttım. Bu şekilde isterseniz dondurucuya da kaldırabilirsiniz ya da hemen bu şekilde servis yapabilirsiniz. Diğer videolarımızda olduğu gibi bu videomuzda da bir doku testi yapalım. Yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyemiz bu şekilde. Damla çikolatalı ve çilekli. Şimdi iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iç dokumuz da bu şekilde. Biraz netleştirelim ki daha yakından daha iyi görün. Ve kurabiyemiz servise hazır. Bu güzel tarifimiz ile yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi hemen bu videonun altında bulunan yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.